Evet, burada bir bulmacamız var. Bakalım birincisine. Aşk, ayrılık, sevgi, hasret, ölüm, tabiat gibi lirik konuların işlendiği beş on beş beyitlik divan şiiri nazım biçimini arkadaşlar biz ne diyoruz? Gazel diyeceğiz. Hadi o zaman beraber diyelim buraya. Ne gelecektir? Gazel gelecektir. Dolayısıyla bir gider. Günümüzdeki hikaye ve romanın divan şiirindeki karşılığına biz mesnevi diyoruz. Uzun olması ve olay anlatması sebebiyle. Evet, mesnevi. Dört dizelik bentlerden oluşan İran edebiyatından edebiyatımıza geçen divan şiiri nazım biçimine biz e, murabba diyoruz. Hemen üçü görüyorum. Bir gazelin her dizesine ziyade denen bir kısa dize eklenerek oluşturulan divan şiiri nazım biçimi arkadaşlar. Biz buna da tabii ki müstezat diyoruz. Müstezat, tezat, bir uzun bir kısa. Divan şiirinde Türklerin kazandırdığı bestelenmek için yazılan nakaratlara yer verilen nazım biçimine biz tabii ki şarkı diyoruz. Devam edelim bakalım. Demiş ki e, kasidenin on beş ile yirmi beyit arasında bir uzunlukta olan giriş bölümüne biz nesip diyoruz arkadaşlar. Nesip. Bentlerine hane, haneleri birleştiren beyitlerine vasıta denen, her bentten sonra vasıta beyti değişen divan şiiri, nazım biçimi. yediye bakıyorum arkadaşlar. yedi nerede? Tercihi bent. Evet. İki tane iyi olacak. Tercihi bent. Birini yerme, alay etme, gülünç duruma düşürme amacıyla yazılan şiirler arkadaşlar. Şöyle hicviye. Bir şairin şiirine başka bir şair tarafından aynı şekil, vezin, kafiye ve redifle yazılan şiire biz nazire diyoruz. Hazreti Muhammed'in vasıflarını överek anlatan manzum veya mensur e, şiirlere biz naat diyoruz. Bentlerine hane, hanelerini birleştiren beyitlere vasıta denen, her bentten sonra vasıta beyti değişmeyen divan şiiri, nazım biçimi arkadaşlar, terkibi bent.
Aruz'un kendine özgü yirmi dört kalıbıyla yazılan tek dörtlükten oluşan A A X A biçiminde uyaklanan edebiyatımıza İran edebiyatından geçen nazım biçimi nedir? Tabii ki rubai. Divan şiirine Türklerin kazandırdığı tek dörtlükten oluşan A A X A biçiminde uyaklanan nazım biçimi diyor sevgili arkadaşlar. Bu da tabii ki nedir? Tuyu. Din ve devlet büyüklerini övmek veya yermek amacıyla yazılan divan edebiyatı nazım biçimine biz ne diyeceğiz? Kaside diyeceğiz arkadaşlar. Ölen birinin ardından duyulan üzüntüyü dile getirmek, o kişinin iyi taraflarını anlatmak ve ölene kadar şairin ilgisini ifade etmek üzere yazılan şiirlere biz mersiye deriz. Evet, bulmacamız, cevaplarımız bu şekilde olacak.